Herkese merhabalar. Şu anda Ekşioğlu İnşaat Kocaali, Sakarya Karasu Kocaali Nortstar bir projesindeyiz. Bu Haziran'a teslim olacak bir projemiz. Şu anda çoğu işlemi bitti. Hatta teslimlere bile başladık. Yazın buradan daire alanlar tatillerini keyifli bir şekilde burada geçirebilecekler. Yine çok güzel bir e, peyzajımız var. Buranın özelliği e, kendine ait bahçeli evler olması. Mesela şu görmüş olduğunuz bahçe bu daireye ait. Alt kat dubleks, yani şu iki gördüğünüz kat e, dubleks, altta salon var. E, bir işte tuvalet, banyo, Amerikan mutfak, üst katta iki tane oda, yine tuvalet, banyo var. E, burada da bahçesi var. Yani yazın e, bu daire bu bahçeye sahip bir daire olacak. Bahçede işte masa sandalye atıp keyifle eğlenebileceksiniz. E, hatta havuzun dibi olduğu için e, buradan e, yani havuza mesafenizde e, sıfır olmuş oluyor. Yani bahçenizden havuza çıkmış oluyorsunuz. Şöyle göstereyim. Gizli balkonları var. Gizli balkonlarımızda barbekünüz var. Burada mesela güzel bir mangal keyif yapıp hemen burada işte sevdiklerinizle, dostlarınızla güzel bir akşam yemeği yiyip havuz manzarasında güzel bir eğlenebilirsiniz. Ya da sabah kalktığınızda bahçenizden direkt havuza e, girebileceğiniz çok farklı güzel bir konsept oluşturduk burada. Üst katlarda bir artı birler var burada. bir artı birlere çok talep olduğu için tabi Northstar projesinin iki, üç ve dört yani diğer etapları var. Onların e, birazdan e, onlara da bakacağız. Onların da inşaatları e, devam ediyor. Burası bitti. İşte görmüş olduğunuz bir Amerikan mutfağı. Buzdolabı yeri, tuvalet banyosu, salonu. Evet, merdivenle çıktığımızda üst katta diğer odalar. Normalde dairenin girişi buradan. Evet, çelik kapınız burada. Bakalım elektrikler daha aktif olmadığı için e, banyoyu tam gösteremedim size. Görmüş olduğunuz burada diğer oda. Üst kattaki odadan da direkt havuzu görüyorsunuz. Muhteşem güzel bir manzara. Buradan diğer odaya geçelim. Bu da diğer odamız. Evet, çok şık, gayet şık, güzel bir oda. Parkelerin renkleriyle uyum sağlamış.
Buradan baktığınızda yine havuzu görebiliyorsunuz. Yani diyelim ki aşağıda çocuklarınız bahçede eğleniyor, oynuyor. Siz burada kalktığınız zaman ya da işte akşam buradan onları izleyebilirsiniz. Ee, yani keyifli zamanlarına buradan da şahit olabilirsiniz. Şöyle buradan da gösterelim. Çok güzel bir manzarası var bu dairenin de. Evet. Nortstar bir projemiz burası. Ee, burada dairemiz kaldı mı? Bir veya iki tane dairemiz olması lazım. Diğerlerinin hepsi satıldı, bitti. Şimdi e, izleyenler diyebilir ya buraları gösteriyorsunuz ama daire yok. E, şunun için gösteriyoruz. Şimdi bunların ikinci etapları, üçüncü, dördüncü, beşinci etapları her zaman devam ediyor. Yani bizde e, sürekli üretim devam ediyor. O yüzden hani diğer projelerde mesela bunun üçüncü etabında bir daire nasıl olacak buradan görebilirsiniz. Mesela orada bir artı bir bahçe kullanım alanı olanları var. Onların mesela yine aynı şekilde üst kat olmadığını düşünün. Salon burada, diğer oda burada, bahçe kullanım alanı bu şekilde. Yani onlarda da hani bu şekilde olacak diye daire bunları böyle gösteriyoruz. Şöyle devam edelim sitenin yerlerine. Yürüyüş yollarını görüyorsunuz. Palmiyelerle süslediğimiz yerler. Şimdi de Mart ayındayız. Ee, bunu siz Haziran'a doğru peyzaj biraz daha böyle güzelleştiği zaman, peyzaj çalışması yapıldığı zaman görün. Şimdi tabii bunlar peyzaj bu şekilde yapılıyor, bırakılıyor. Tabii yaz başlarken yönetim komple bu çimleri biçecek, ağaçların bakımını tekrar yapacak. İşte bu site güzelleşecek, daha da güzelleşecek. Başladığımızda mesela bakın bu Nortstar biri e, diğer videolardan izlediğiniz zaman buraların böyle yani komple tarla halinde görürsünüz. Yani şuralar nasılsa aynı o şekilde görürsünüz. Ama şu anda görüyorsunuz çok güzel bir site çıktı. Keyifle zaman geçirebileceğiniz çok güzel bir proje burası. Buradan çıktığınızda da şu rampadan çıktığınızda hemen deniz. E, buradan beş dakika mesafede. Evet, şöyle ilerleyelim. Burada sitenin ön alanı. Hemen çıktığınızda burada küçük bir bakkalımız var. Tabi zamanla buralar gelişecek. Her yerde olduğu gibi. Bakın projemizin dışarıdan görünüşü. Burası da gayet şık, güzel bir site oldu. Şimdi az ileride şurada inşaatları göreceksiniz şu ileride. Onları da başka videoda göstereceğiz. Bu Nortstar bir, o iki ve üçüncü etapları. İkinci etap şu an inşaatlar devam ediyor. Üçüncü etaba da ondan sonra başlayacağız.
Çok talep olduğu için e, tabii e, sırayla bitiş tarihlerine göre teker teker inşaatlar devam ediyor. Şimdi demin tura başladığımız yer burası da görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bir şey de dikkatinizi çekmek istiyorum. Normalde diğer seviyelere göre daha yüksekte görürsünüz bizim bu evleri. Sebebi şu. Şimdi içeride görmüş olduğunuz evler, e, mesela şu evin seviyesi hani bahçe katı seviyesi ya, normal seviyesi buranın aslında bakın şu duvarın dibi. Yani biz ne yapıyoruz? Bu hizadan yere bir balans seriyoruz. Büyük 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 kaya parçaları. Sonra onun üstüne bir şap atıp seksen santim balanstan sonra bir metre yirmi santim krobeton çıkıyoruz. Yani sizin burada görmediğiniz yer aslında şöyle göstereyim ben size. Şimdi bakın şu bahçe katını görüyorsunuz ya. Bahçe katından aşağısı aslında şurada görünmeyen yer iki metre on santime yakın bir temel var. seksen santim balans üstüne krobeton ve komple membran kaplama. Yani bunların hepsi yani zemin mantolamasına kadar hepsi yapılıyor. Sizin görmediğiniz bir işçilik var burada. Diğer projelerde vardır. Bir de zaten bu projelerim diğer videolarında görün, o temeli orada görürsünüz. Yani aslında sizin şu gördüğünüz yerin altında, bahçe katının altında iki metre bir temel var. Yarın bir gün Allah korusun işte su basması durumunda, herhangi bir durumda e, su giderleri falan hepsi tahliyeleri falan yapılmış. Hani bu yarın bir gün e, herhangi bir şeye karşı, Allah korusun depremlere karşı dayanıklı bir e, temel e, olduğu için bunu yapıyoruz. Ve su baskınlarına karşı e, burayı yüksekte tutuyoruz ki herhangi bir şekilde bahçe katlarına su baskını olmasın, herhangi bir problemle üç gün sonra karşılaşmayın diye. Zaten bu yükseklikten de görüyorsunuz. Buraya işte sitenin tabelası gelecek. Hemen şurada bir güvenlik kulübeniz olacak. yirmi dört saat güvenlikli burası zaten. Bu şekilde gayet güzel bir site. Dediğim gibi en güzel, en güzel yanı bence tabii bahçeyi sevenler için bahçeler. Mesela bakın burada yine daha önceden bu arsada bir ağaç olduğu için bunu bizim peyzaj ekibimiz kesmemiş. Mesela bu bahçede e, bu evin sahibinin ekstra palmiyelerin dışında bir de normal ağacı var bahçesinde. Mesela buraya işte üstüne bir salıncak mı kurulur, bir şey mi yapılır? Bu da işte denk gelmiş öyle şansa. Burada yine bakın doğal ağaçları kesmeden peyzajı e, devam ettirmişiz. Gördüğünüz gibi yazın burada daire sahiplerimiz keyifli zamanlar geçirecekler. Özellikle zaten yüzde doksan İstanbul'dan misafirlerimiz olduğu için yaz aylarının o sıcak bunaltıcı günlerinde burada havuz keyfi yaparak, bahçelerinde dinlenerek, mangal partileri yaparak, eşiyle dostuyla eğlenerek güzel zaman geçirecekler. Faizsiz, vade farksız otuz altı ay elden senet kampanyamız şu anda devam ediyor. Gelip görmek isteyenler için bakın bunlar da diğer projeler, yani diğer daireler. Görmüş olduğunuz bu bahçe size ait olmuş oluyor.
Evet. Burada mesela şu bahçe bu daireye ait. Buralar ortak kullanım alanlar ama şu önünüzdeki yer size ait olmuş oluyor. Görüyorsunuz. Gayet güzel yeşiller içinde bir site. Çiçeklerin güzelliğini göstermek istiyorum size. Evet. Yazın tabi peyzaj bakımı yapıldığı zaman daha da güzel duracak. Mesela bu siteye topraktan da, e, girenler, topraktan daire alanlar e, neyle karşılaşacaklarını bilmiyorlardı. Yani örneklerde gösteriyoruz ama e şimdi geldiklerinde e, yani birçok misafirimiz zaten geliyor. Müşterimiz diyor ki işte abi bittiği zaman nasıl olur? Şu an bakıyorlar ve hepsi de beğeniyorlar. Niye? Çünkü bakın e, İstanbul'a bir saat yirmi dakika mesafede havuzlu güvenlikli site içi böyle bir daire. Gerçekten e, çok iyi bir fırsat, iyi bir imkan. İstanbul'da şu anda bir ilçeden bir ilçeye bile yeri geliyor trafikte iki yüz saatinizi alıyor. Kuzey Marmara Otoyolu'ndan üçüncü köprünün üstünden bizim bir videomuz var. Ona bakın zaten. bir saat yirmi dakika. Hadi siz çok yavaş gelin. bir buçuk saatte e, Karasu'ya yazlığınıza gelebilirsiniz. Yazlıklarına bakmayın. Doğalgazlı bunlar. Yazın da kullanın, kışın da kullanın. Size kalmış. E, gelip görmek isterseniz ücretsiz servislerimiz var. E, sıfır beş yüz kırk beş yedi yüz doksan yedi otuz dört altmış sekiz sıfır beş yüz kırk beş yedi yüz doksan yedi otuz dört altmış sekizden bize ulaşabilirsiniz. Ekran altındaki numaralar var zaten. Ee, bir daire sahibi olmak isterseniz arayın, görüşelim. Ee, en kısa zamanda e, bir daire sahibi olun. Faizsiz, vade farksız elden senet kampanyalarını kaçırmayın. Ee, şu anda mesela ortalama ben size fiyat da vereyim. iki bin yirmi birin Mart ayındayız. Böyle kendine ait bahçeli, dubleks bir daireyi ortalama üç yüz doksan, dört yüz, dört yüz on, dört yüz yirmi bin liralara alabilirsiniz. E, faizsiz otuz altı ay elden senetle. E, bir artı birleri de keza iki yüz bin lirayla iki yüz yirmi, iki yüz otuz, iki yüz kırk bin lira arasında. Hatta bahçeli isterseniz bunlar gibi iki yüz elli bin lira, iki yüz altmış bin lira civarında alabilirsiniz. E, tabii bunun en büyük avantajı faizsiz bir şekilde ödenmesi. Yani siz bu daireyi alıyorsunuz ama faizsiz bir şekilde ödüyorsunuz. Yani e, vade farkı ödemiyorsunuz. Herhangi bir ekstra masraf ödemiyorsunuz. E, bir T L bile faiz ödemeden otuz altı ayda senet alıyorsunuz. Bir peşinat veriyorsunuz. Peşinattan sonra kalan kısmını elden senetle bize ödüyorsunuz. Taksitler çok mu geldi? Taksitleri azaltıyoruz. Bir tane ara ödeme koyuyoruz. Yani ödeme şeklini biraz da size uydurmaya çalışıyoruz.
Evet. Nortstar bir projemiz şu anda bu yaz hazır bir şekilde sizlere teslim edilmeyi bekliyor. Ufak rötuşlar kaldı. Sitenin tamamı bitti neredeyse. Sadece güvenlik kulübesini şu an yapıyoruz. Giriş kapımız gelecek. Tabelamız asılacak. Sonra bu projede keyifli zamanlar geçirmeniz için sizleri bekleyeceğiz. Ve yeni projelerle de bunlara devam edeceğiz. sıfır beş yüz kırk beş yedi yüz doksan yedi otuz dört altmış sekizden bize ulaşabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.